XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda biliyorsunuz dün Crow'u maxlamıştık ve bugünse dükkana bir girdim, bir de ne göreyim. Bir de ne göreyim. Burada evet Jesse kostüm var ama çaktırmayın, ondan sonra alacağız. Ne göreyim? Burada bir leş kargası Crow yıldız gücü var, evet. Ve bunu aldığımızda artık Crow'un saldırıları ve süper saldırıları canı %50'nin altında olan düşmanlara artı 120 hasar veriyor ki bu miktar az değil, çok çok güçlü bir miktar. Ve bunu şimdi alacağız ve artık Crow'umuz son gücüne erişmiş olacak. Bütün böyle seviye gücü, yıldız gücü hepsi birleşecek ve ortaya Bu arada XO ailesi şu anda mükemmel bir çekilişimiz var. İçinizden tam 3 kişiye Brawl Pass vereceğiz. Ve yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki linkten tıklayıp çekilişin bağlantısına gitmek ve orada yapılan adımları uygulamak. Bu kadar. 15 Haziran'da çekiliş bitecek ve kazanan kişiler XO Alperen Instagram hesabına duyurulacak. Haberiniz olsun. Altta linkten tıklayarak katılmayı unutmayın. Ve şimdi video devam ediyoruz. Ve şimdi bu 2000 altın gerçekten de çok bize pahalıya patlayacak XO ailesi. O yüzden eğer hala abone değilseniz lütfen alttan tıklayarak abone olun ve o bildirim tuşunu, o zil tuşunu ezin, yok edin ve bildirimleri açın XO ailesi.
This is
XO! Hadi bakalım başlıyoruz. 2000 altını verdim. Huhu, yıldız gücü, leş kargası, Crow'un normal... Evet, zaten okumuştuk, boşver geçelim gitsin. Bir de ücretsiz kutu var, onu açalım hadi. Ne çıkacak sizden? Şuna bak, Leon falan geliyormuş. <laughs> Çok komik olur ya. Neyse mükemmel, tamam. Artık Crow'a yıldız gücünü de almış olduk. Ve Crow şu an artık tamamen max yani, bildiğin fullendi. Bir tek bir tane daha yıldız gücü kaldı ama şu an onu kullanmaya gerek yok. En güçlü yıldız gücü bu şu an Crow'daki. Ve artık %100 maxlanmış. %100 bak. Bak Acun gibi oldu. <laughs>
Ay maşallah.
%100 maxlanmış Crow'umuzla bir girelim bakalım. Hadi bakalım şimdi oyun başladı XO ailesi, her savaşçı kendi başına. Hadi bakalım. Don't mess with my Crow. Hadi bakalım. Oo, bir Leon var. Leon kardeş merhabalar. Efsanevi kardeşliği ha. Ama senin yıldız gücün yok, benim var. Ben daha güçlüyüm o yüzden. Tamam, sen belki biraz daha fazla vuruyor olabilirsin ama benim zehrim var. Pardon, elektriğim var. Aha, kaçıyor kaçıyor hemen. Hemen kaçıyor bak. Hemen kaçıyor o çakal El Primo. Bakayım. Aha. Aha. Kapışan iki tane adam. Kapışıyorlar. Lan oğlum ya <laughs> abi. Adam saklanıyor oraya. Şimdi ben nasıl öldüreceğim onu? Neyse seni zehre öldürteceğim El Primo kardeş. Hadi bakalım El Primo kardeş, işine git işine. Sokarım elektriği ya.
Ceryan şoku atasan.
Şimdi burada kimse var mı? Yok. Hop buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Güzel güzel. Şşş. Sessiz olalım. Sesimizi çıkarmayalım XO ailesi. Bir yaban mersini gibi olalım. Yaban mersinleri hep sessizdir.
Bu ne oğlum, nasıl hızlandı bu ya? Süper özellik attı ya. Ha, Rosa öldürdü onu. Oğlum Rosa'yı kimse öldüremez, bu ne? Adamın enerjisi 9 olmuş. What's poppin'? İşin bitti. El Primo kardeş. Seni sıkıştırmamız lazım Rosa ile bizim. Çabuk. Rosa öldür onu. Hop. Öldü mü? Hayır. <laughs> XO ailesi gördünüz mü? Ucu ucuna kaldı ya. Şu şansa bak. Adam tam ölüyordu ya. Süper özelliğimi kaçabilseydim eğer orada ölmezdim bu arada XO ailesi. Çok ama şanssızlık oldu. Gerçekten de çok şanssızlık oldu. Orada minik bir hata. Minik şirin bir hata bizi öldürttü. Hadi bakalım. Ve şimdi devam ediyoruz. Hemen burada bir elmas kapmaca gireyim. Ondan sonrasında elmasların hepsi bizim olsun. Kapalım onları. Kapalım o elmasları. Bizim olsunlar. Ve oyun başladı karşıda. Mortis var. Rosa var. Sprout var. Ama hiç sıkıntı yok. Bizde de Crow var. Bizim Crow'umuz var.
Nope.
Lan oha, tek attı. Yuh. Hadi bakalım. Ne oldu Rosa kardeş? Elektriklendin gibi sanki orada. Güzel güzel. Bu Sprout kardeşi öldürmemiz lazım bizim. Tamam, aldım onu. Ne biçim hasar ya? Oha! <laughs> Ya yarasasını öldüm adamın. Neyse, halledeceğiz bir şekilde. Ben takımıma güveniyorum. Benim takımım başaracak. Don't mess with my crow diyorum. Ve susuyorum. Of, 1128 ne ya? Yavaş lan, kaç tane vuruyorsun?
Yavaş lan, kaç tane vuruyorsun?
Tamam güzel, elektriği öldü o. Şu anda 8 tane bende var. Başardık galiba XO ailesi. Galiba başardık. Aksesuarım var şu anda. Güzel, başardık. Harika, nefis, leziz. Mükemmel. Kaç sadece? Bak bak. Ama niye Pam böyle yapıyorsun? Pam kardeş niye böyle bir şey yaptın? Güzel güzel. Galiba yendik. Pam'in yaptığı taktik işe yaradı. Özür dilerim Pam reis. Vaa, ciyak. Oha lan, bizim adam öldü mü? Neyse 10 tane bende var şu anda. Ben asla ölmem. Ben asla ölmem dostum, anlıyor musun? Çünkü Crow hızlı koşuyor. Bakın nasıl hızlıyım. Yuh. Süper. Evet Alperen, yendik. Yuhuhu. Hep olduğu gibi. <laughs> Evet doğru. <laughs> Yendik. Evet XO ailesi yine başardık ve yıldız oyuncuyuz XO ailesi. Mükemmel, mükemmel, nefis, leziz. Harika, harika, harika. Rütbe 20 olacağız ya, bu nedir? Mükemmel. Ve hemen şimdi farklı bir mod giriyoruz ve savaş topunda herkesi paramparça edeceğiz. XO ailesi şu an oyuna girdim ve oyun böyle, görüyorsunuz. Oyunda hata oldu. Oyun böyle. Bakın Michael Jackson oldum. Dın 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 dın. <laughs> Görüyor musunuz? Ve o yüzden bu oyunu videoya koymayacağım ve kaybedeceğiz mecburen. Yapacak bir şey yok çünkü oyun bozuldu. Bir sonraki oyuna geçiyoruz. Evet XO ailesi ve şimdi artık gerçek oyun başladı. Umarım bir daha hata olmaz o şekilde. Çünkü oyun çok kötüydü ve takılıyordu sürekli gördüğünüz gibi. Tabii mecburen kaybettik yani o oyunu.
Ama bu oyunu tabii ki yeneceğiz. Çünkü artık oyun hatalı değil şu anda. Herkesi yok edeceğiz XO ailesi. Aha dur. Adam geliyor. Lan öldük. Güzel güzel güzel, kurtardı kurtardı kurtardı. Hadi kaç oğlum. Kaç oğlum. Mükemmel mükemmel. Bizim Bibi var ya, adamın dibi. Adamın dibisin. Adamın bibisin. <laughs> Espriye bak ya. Bak Jesse yaklaşma buraya. Oha ya. Nasıl abi, önündeydim ama ben topu nasıl tutamadım, neyse. Şanssızlık. XO ailesi halledeceğiz. Bizim Jackie birazcık acayip oynuyor da bizim Bibi güzel. Kalk! Süper, öldü o. Elektriğimi öldü. Hadi Bibi atarsın oğlum. Güzel. Elektrikledik onları. Ver topu. Ver topu atacağım. Ver topu atayım bak. Mükemmel yok ettik. Üf, XO ailesi gördünüz mü? Ver şu topu atayım. Bak trolleme. Ben tutacaktım ya, tutamadım. <laughs> Top bana gelir diye düşündüm, gelmedi. Neyse tamam, 1-1 harika. Harika harika, mükemmel. Yeneceğiz bu oyunu XO ailesi, yeneceğiz. Lan gene mi attı o şekilde? Aa, güzel, atamadı bu sefer. Lan sinirlendim ha. Güzel. Kalk! Oha lan, beni ittirdi geriye. Aa öldüm, elektriği öldüm. Bak yine atıyor taretini oraya, bak yine. Bitmiyor ya aksesuarı. Jesse'nin aksesuarı bitmiyor. Sürekli sıkıyor. Güzel, yendik hepsini. Bizim Bibi çok güzel güzel oynuyor ya. Umarım yıldız oyuncu Bibi olur. Yani şu an Bibi hak etti bu oyunu. Helal olsun Bibi'ye. Helal olsun Bibi'ye. Hem ebemi veriyorum hem de fırça yiyorum Tayfun.
Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Bakın bunu öldürmemiz lazım acilen, yoksa duvarlar yıkılınca işimiz biter. Duvarlar yıkıldı. Bak. <laughs> Duvarlar yıkıldı. Hayır. Hayır. Ölmeyeceğiz. Süper süper süper, mükemmel. Harika harika XO ailesi. Başarıyoruz başarıyoruz. Başaracağız hadi. Ölmek üzereyim. Tamam, benim zehrim öldü o. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bibi tutar orayı. Hadi, hadi Bibi tutabilirsin. Mükemmelsin. Çok iyisin hadi. Atacağız ya. 30 saniyecik, 30 saniyecik. Tamam öldü o. Tamam sen önüme geç, önüme geç. Önüme geçsene kardeşim.
Uhu! Gördünüz mü, XO ailesi mükemmeldi be. 3 saniye kala. Yıldız oyuncuyuz. Gene yıldız oyuncuyuz. Var ya bak, yıldız gücü sayesinde yıldız oyuncu oluyoruz XO ailesi. Görüyor musunuz? Mükemmel ya. Mükemmel ya. Neyse hadi bakalım şimdi artık farklı bir moda geçelim. Farklı moda geçelim ve görelim. Kuşatmaya girelim. Evet, sen bir tek bu geriye bu kaldı mantıken. Ve yıldız gücümüzün gücünü bir de burada görelim. Kuşatma. Düşman üssünü yok et. Tamam patron, yok edeceğim. Kalk Alperen, yok edeceğiz, yok edeceğiz o düşman üssünü. Biliyorum Crow. Hadi yok et. Bitti, bana emir verme lan. Tamam Crow, vermiyorum emir falan. Sadece yok et yani. Bak hala emir veriyor ya. Tamam vermiyorum hadi. Şu hain Dynamike'ı öldürün. Dynamike kardeş. Tamam, onu canı çok gidecek. Zehrime. Tamam, berabere kuşatma yok. Aha burada çıkıyor, burada çıkıyor. Mükemmel. Tamam ben buradayım takım. Tamam ben buradayım. Ortaya siz daha yakınsınız. Hop. Sıkarım ha buradan bak. Elektrik atarım ha. Kaçtım ben. <laughs> Biz yendik, biz yendik. Of var ya, hem nasıl yendik. Şu an 9-2. Hatta 10 olur mu? Tamam neyse, biz yendik zaten her türlü. Tamam onu öldürdüm ben. Mükemmel mükemmel. Aksesuarı biraz daha erken bassam daha iyi olacaktı ama gene de mükemmel, ölmedik. Başlasın artık kuşatma. Bu ne lan, kaç oldu? Yuh. <laughs> 14 seviye robot geliyor. 14 seviye var ya, bu oyunu bitirir ya. 14 seviye robot işi bitirir yani. Of, oyun bitti. Tekte bitti XO ailesi, gördünüz mü? Böyle bir şey yok ya. Tik Reis yıldız oyuncu olmuş ama sıkıntı yok. Yine de mükemmel bir oyundu. Yani mükemmel bir savaş verdik ve yıldız gücümüzün de gücünü gördük yani burada. Tam bir kupa <laughs> gerekiyor şu an rütbe 22 için. Hayır. Hayır. Şimdi bakın. Bu bir kupayı nasıl alabiliriz? Hesaplar yapılıyor. <laughs>
8.
Nasıl yapacağız lan bu bir kupayı? Eğer alırsak daha çok yıldız puanı gelecek sezon bitince. Mantıklı. Hadi alalım. Şimdi de bakın XO ailesi, size çok gizli taktik göstereceğim. Hazır mısınız? Hesaplaşmaya giriyorsunuz ve sesinizi çıkarmıyorsunuz. Saklanacağız XO ailesi. Saklanacağız. Evet. <laughs> Şaka yapıyorum, saklanmayacağız. Yok edeceğiz herkesi. Yok edeceğiz, anlıyor musunuz? Yok edeceğiz. Gel bakalım Shelly kardeş. Gel gel gel. Korkma, korkma elektrikten.
Korkma demirden.
Korkma elektrikten.
Saklanıyor orada hala. Niye saklanıyor ki? Ben seni görüyorum kardeş. Haberimiz var orada olduğundan Shelly kardeş. Gel gel. Korkma elektrikten. Ne oldu Shelly? Ha? Ölmek mi istiyorsun? Güzel güzel güzel, mükemmel. Mükemmel. Hadi hadi. Bo kardeş çık oradan. Çık oradan Bo kardeş. Bak elektriği vururum ha kafana. Bak elektriği vururum kafana. Yani dost. Üzgünüm dostum. Burada dostluk yok. Burada savaş var, savaş. Of, gördünüz mü? Aksesuarı bir kullandık. Eksuales can gitmedi be. Mükemmel, mükemmeldi. Birazcık sesimi çıkarmayacağım. Saklanacağım burada. Şşt. Sessiz olalım, sessiz. Uf, Rosa Reis. Rosa Reis kim alacak orayı? Hala 7 savaşçı var. Tamam, ben biraz daha saklanacağım. Sesimi çıkarmayacağım. Ya şu an zaten yıldız gücüm var. Herkesi yenerim aslında ama garanti almak istiyorum. Çünkü bir kupa gerekiyor sadece, anladın mı? Şu an ben birinci oynarsam eğer risk alırız. Ve eğer şimdi kaybedersek falan kupa gider. Üzülürüm. Gerek yok. Yani 600 olalım şu anda. Taktik. 600 olma hilesi. 7 kişi var hala burada. Kim var lan? Neredesiniz? Ha, burada. Yeri belli oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeri belli oldu. Şu Crow'u öldürün bak. 5 kişi kalsın yeterli şu anda bana. 5 kişi kaldı, tam yeterli artık. Saldıracağım lan. Hop. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Tam 90 kaldı, what? Aha öldü. Hesaplaşma. Hadi bakalım kimi alacak? Shelly kardeş, senin süper özelliğin var, benim yok. Galiba o yenecek. <laughs> Olamaz Shelly. Bana o süper özelliği atma. Hayır atma. <laughs> Öldük ya. Evet yani kesin ölmüştük çünkü yapacak hiçbir şey yok. Duvar var, süper özelliği bir koysa duvar kırılır hani. O yüzden yapacak hiçbir şey yok ama ikinci olduk. Çok çok iyi oldu. Çok çok iyi kupa geldi. 607 kupa olduk ve Crow rütbe 22'de olmuş oldu bu sayede. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel XO ailesi. Mükemmel. Ve Crow'un yıldız gücüyle olan gücünü görmüş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir XO ailesi. Alttan videoyu like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu ezmeyi unutmayın. Yorumlara farklı farklı eğer video fikriniz, bir isteğiniz varsa yazın. Onları da çekerim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz ve XO Alperen Instagram'ı takip edebilirsiniz. Bu şekilde. Piu.